Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Gül şeklinde elmalı kurabiye paylaştım. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak iki yüz elli gram margarin ekledim. Dilerseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz. iki parmak eksik sıvıyağ ekledim. iki parmak eksik yoğurt ekledim. bir su bardağı şeker ekledim. Hepsini karıştıralım. bir yumurta, dört su bardağı un ekledim. Kontrollü ekleyelim. bir kabartma tozu, bir vanilya, bir çay kaşığı sirke ekledim. Bütün malzemeyi ekledim. Hepsini yoğurabiliriz. Elmalı kurabiye kıvamı yumuşak olması gerekiyor. Unda değişkenlik olabilir. Kontrollü ekleyelim. Bu şekilde kulak memesi gibi yumuşak olması gerekir. Elinize aldığınız zaman bu şekilde rahat açılırsa olmuş demektir. Ben dört elma kullandım. Bu şekilde temizleyip rendeledim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Videomu ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Konuyla ilgili olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Videom hakkında düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Yorumları tek tek okuyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Rendelediğim elmaları hemen kavurma işlemine geçelim. Ateşi orta ayara aldım. Bu şekilde rengi dönene kadar kavuralım. Ben bir çay bardağından iki parmak eksik pudra şekeri ekledim. Dilerseniz şeker de ekleyebilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçın ekledim. Tadına bakıp da biraz daha ekleyebilirsiniz. Hemen ardından bir çay bardağı ceviz ekledim. Ceviz de çok lezzetli oluyor. Bütün malzemeyi ekledik. İyi bir şekilde karıştıralım. Biraz daha kavuralım. Hemen soğumaya alalım.
Sizlere nasıl kolay gelirse o şekillerde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım. Elmalı turtayı gül şeklinde yapacağız. Bütün hamuru bu şekilde bir beze halinde açtım. Bardak yardımıyla şekiller veriyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Herkese çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar alıyorum. Ben bu şekilde gül şeklinde yaptım. Sizlere nasıl kolay gelirse o şekillerde yapın. Ama görüntüsü şahane, tadı çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Çok pratik, çok hızlı, yapması da çok keyifli. Sizlere bir kez daha gösteriyorum. Dilerseniz rahat kesmek için ortasında bu şekilde açabilirsiniz.
yüz seksen derece fırına sürelim. Bakın sizlere de yakından göstermek istiyorum. Elmalı turta hazır. Sizlere de yakından göstermek istiyorum. Bakın altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Dilerseniz fazla da kızartmayabilirsiniz de. Kızartınca biraz daha kıtır kıtır oluyorlar. Çok seviyorum ben. Güvenle herkese tavsiye ederim. Hemen soğumaya alalım. İstediğiniz kadar pudra şekeri ekleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videomda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.